Dokuzuncu bölüme hoş geldiniz. Bakalım bu bölümde ne olacak? Kazanır mıyız sizce? beş bin sekiz yüz seksen beş altınımız var. Ama gittikçe güçlü tanklar gelmeye başladı ya. Uuu, havan atıyor bir tanesi. Yandık. Aa, bir yandan havan, bir yandan tank. Heh, neyse bir ileri bir geriyle yırttık işi. Tutturamadı. Şimdi ben tutturacağım onu. Heh, tuttu. Oh, mayın da gitti. Bunlar küçük tanklar. Ama bir, sekiyor üzerinden bak. Mermi geliyor, çarpıyor, gidiyor başka yere. Denk getirdik mi iyi? Aa, bak bu güçlü. Bak bak bak. Oh, arkadan havan atıyor. Hainlik yapmayın lan. Biz tek başına, bunlar grup takılıyor. Aa, kafamıza geldi. Hop uçtu. Ha, şimdi uçtun sen de. Hem askerler hem tanklar geliyor üstümüze ya. Bu da zayıf tank gibi ama hızlı hareket edebiliyor. Şimdi bu bölümden sonra beni değiştireceğim, tankı geliştireyim biraz. Yoksa bunlar bizi yer. Heh, el bombası atıyorlar. Tamam, üçü de tırt. Wow, bu ne be? Çok büyük. Yandık. Bu bizi yer. on dokuz on dokuz vuruyoruz. O çaktım bayağı kan götürüyor bizde. Ay gidiyoruz. O hızlı hareket ediyor bir de. Ha, tutuşacağız şimdi. Üç. Heh, uçtuk havaya. Diğer bölümde görüşürüz.